Merhaba çocuklar. Ee, bu videomuzda sosyal bilgiler dersi bilinçli tüketici olalım konusunu e, işleyeceğiz. Öncelikle defterlerimiz önümüzde açık ve önemli yerlere not alıyoruz. Bunu mutlaka yapıyoruz, unutmuyoruz. İhtiyaç ve isteklerimizi karşılamak için mağazalardan, marketlerden, bakkallardan, pazarlardan alışveriş yaparız. Alışveriş yaparken birçok şeyi dikkate almamız gerekir. Ee, bunlar nelerdir? Şimdi onlar üzerine konuşacağız. Önce bilinçli tüketici nedir? Hepimiz birer bilinçli tüketici miyiz? Bu konuyu işlerken bunu biraz düşünelim. Bilinçli tüketici, alışveriş öncesinde, alışveriş sırasında ve sonrasında nelere dikkat etmesini bilen kişidir. Yani alışveriş yapmadan önce de belli bir hazırlığı olması gerekiyor, alışveriş sırasında da ve sonrasında da. Mesela bilinçli tüketici neler yapması gerekiyor onları işleyeceğiz şimdi. Alışveriş öncesinde ihtiyaçlarımızın yazılı olduğu bir alışveriş listesi hazırlamalıyız. Bu ne işe yarar? Alışverişe çıktığımızda elimizde bir liste olursa ihtiyacımız kadarını alırız. Ama elimizde bir liste olmazsa ihtiyacımız olmayan şeyler de alabiliriz. İhtiyacımız olan şeyleri almayı unutabiliriz. E, gereksiz bir e, harcama yapabiliriz. Bunların önüne geçmek için mutlaka bir alışveriş listesi hazırlamamız gerekiyor. Satın alacağımız ürünün hem kaliteli hem de aile bütçemize uygun fiyatta olduğuna dikkat etmeliyiz. E, mutlaka aldığımız ürünün kaliteli olmasına dikkat etmeliyiz sağlığımız için ama aile bütçemize de uygun olmasına dikkat etmeliyiz. Bu, bu nedenle ürünler arasında incelemeyi mutlaka yapmalıyız. Ambalajlı gıdaların üretim ve son kullanma tarihlerini kontrol edip son kullanma tarihi geçmiş yiyecekleri almamalıyız. Ee, son kullanma tarihi geçmiş ürünleri alırsak e, bunlar bizim sağlık açısından bazı problemler yaşamamıza neden olabilir. Bu nedenle mutlaka son kullanma tarihini kontrol etmeliyiz. Aynı zamanda paketi açılmış mı, ambalajı yırtılmış mı bu gibi konulara da dikkat etmeliyiz. Sebze, meyve gibi gıdaları alırken bunların tazeliğine ve temizliğine dikkat etmeliyiz. Ee, sebze ve meyve e, belli bir süre saklama süresi olduğu için mutlaka taze olup olmadığına dikkat etmeliyiz. Ayrıca aldığımız ürünün temizliğine de dikkat etmeliyiz. Bu şekilde almalıyız. Aldıktan sonra sebze ve meyveleri evde kullanırken de çok iyi bir şekilde yıkamalıyız, sirkeli suda bekletmeliyiz. Çok dikkat etmeliyiz. Bunu da eklemiş olalım. Satın alacağımız ürünlerde T S E, Türk Standartları Enstitüsü, Avrupa Birliği standartları, uluslararası standartlar dam, damgalarından birinin bulunmasına dikkat etmeliyiz. Bu damgalar ürünün kaliteli olduğunu gösterir. E, bu damgaların olduğu ürünler e, ürünün bize daha güvenilir, daha kaliteli olduğunu gösterir. Mutlaka bunlardan birinin olmasına dikkat ediyoruz. Satın alacağımız gıda ürünlerinin Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın izniyle üretildiğine dikkat etmeliyiz. Ürünün arkasında mutlaka bununla ilgili bir bilgi verilmelidir. Eğer yoksa demek ki böyle bir izin alınmamıştır. O nedenle mutlaka dikkat ediyoruz. Sağlığımız için bunlara dikkat etmek zorundayız.
E, satın alacağımız ürünün Türk malı olmasına dikkat ediyoruz. Türk malı olduğunu nasıl anlıyoruz? Barkodunun sekiz yüz altmış sekiz ve sekiz yüz altmış dokuz ile başlaması gerekiyor. Eğer sekiz yüz altmış dokuz ve sekiz yüz altmış sekiz ile başlıyorsa bu ürünün Türk malı olduğunu, Türkiye'de üretildiğini gösterir. Bu duruma da dikkat ediyoruz. Alışveriş sonrasında satın aldığımız ürünün fiş veya faturasını almalıyız. Bunu mutlaka yapmalıyız. Neden? Öncelikle aldığımız ürünler gerçekten bizim orada baktığımız fiyatla aynı şekilde geçinilmiş mi? Buna dikkat etmek için. İkinci olarak e, eve geldik, ürünle ilgili bir sorun yaşadık. Ürünü değiştirmek istiyorsak fişimiz ya da faturamız olması gerekiyor. Yoksa fişimiz veya faturamız yoksa bunları değiştirmek için talepte bulunamayız. Bu nedenle fiş ve faturaya dikkat ediyoruz. Her alışveriş sonunda alıyoruz. Alışverişlerden sonra fiş veya fatura almak bir vatandaşlık görevidir. Çünkü satın aldığımız ürünler için ödediğimiz paranın bir bölümünü vergiler oluşturur. Bu vergilerin devletimizin hazinesine ulaşabilmesi biz vatandaşların fiş veya fatura istemesiyle mümkündür. Çünkü alışveriş sonrasında alacağımız belgenin üzerindeki miktar yazar kasa aracılığıyla kayıtlara geçer. Devlet de bu kayıtlar üzerinden vergi toplar. Fiş veya fatura alınmadığında ise satış işlemi kayıtlara geçmez. Bu da devlete ödenmesi gereken paranın satıcının kasasında kalması ve vergi gelirlerinin azalması anlamına gelir. Yani ne demekmiş? Sadece kendimiz için değil, e, vatandaşlık görevimizi yerine getirmek için, vergilerin düzenli ve doğru bir şekilde toplanabilmesi için e, fiş veya fatura almayı alışkanlık haline getiriyoruz. E, fiş veya fatura vermeyen kurumlardan bunu mutlaka istiyoruz. Çünkü neden? E, vergi toplanması açısından bu durum önemli. Satın almayı düşündüğümüz ürünlerin garanti belgesinin olup olmaması da önemlidir. Garanti belgesi dayanıklı tüketim malları için düzenlenir. Bu belge ait olduğu ürünün belli bir süre içinde bozulması halinde tüketicinin zarar görmesini engeller. Dayanıklı tüketim malları nedir? Dayanıklı tüketim malları televizyon, koltuk, buzdolabı, çamaşır makinesi gibi eşyalardır. Yani e, uzun süre kullanabileceğimiz e, mallardır. Bunlar e, garanti belgesi bunların mutlaka bulunması gerekiyor. Çünkü ürünle ilgili bir sorun yaşadığımızda, bozulduğunda e, garanti belgemizle gidip tamir ettirebiliriz, e, yenisiyle değiştirebiliriz. Yani kendimiz bir mağduriyet yaşamamak için bu ürünlerle birlikte mutlaka garanti belgesi alıyoruz. Bilinçli tüketicilerin önemli özelliklerinden biri de reklamların etkisinde kalmamalarıdır. Firmalar, firmalar satışlarını arttırmak için reklamlarında ürünlerinin sadece iyi yönlerini söyler. Bu nedenle bir ürünün sadece reklamına bakılarak satın alınması doğru bir tüketici davranışı değildir. Reklamlarda gördüğümüz, afişlerde gördüğümüz ürünler evet bizi çok fazla etkileyebilir, çok göze e, hitap edebilir ama mutlaka bu ürünlerin e, içeriğine bakmalıyız. Eğer bir yiyecek alıyorsak, ambalajlı bir ürün alıyorsak içeriğinde neler var, bizim için zararlı mı, e, sağlıklı mı bunlara bakmalıyız. Ya da Herhangi bir koltuk, televizyon, herhangi bir şey alıyoruz. Özelliklerine mutlaka bakmalıyız. Sadece reklamların etkisinde kalarak bir ürün almamalıyız. Bir ürün almadan önce gerekli araştırmaları ve incelemeleri yapmalıyız. Ee, mesela burada bir reklam var. İşte bir telefon markası diğer telefon markasının sanki yolda bile yürüyemediğini, işte hemen takılıp düştüğünü belli eden böyle e, bir mesaj vermek istiyor. E, evet, bunlar sadece iyi yönleri söyler ama iyi yönüne aslında karar verecek, hangisinin bizim için daha uygun olacağını karar verecek kişi biz kendimiziz. Bu konuda seçici olmalıyız. E, ayak, gömlek, çanta, gözlük ve benzeri. Şimdi bilinçli tüketici konusuyla ilgili soru çözümü yapacağız. Ee, birinci sorumuza başlıyoruz. Ee, Sosyal Sevinci kitabınızdan takip etmenizi istiyorum. Ee, birinci soruda diyor ki aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Ee, gıda ürünleri alırken üretim e, ve son kullanma tarihlerine bakmalıyız. Evet, bakmalıyız. Dayanıklı tüketim malları alırken garanti belgesi almalıyız. Evet, almalıyız. Neydi dayanıklı tüketim malları? Koltuk, televizyon, çamaşır makinesi gibi ürünler. Evet, almalıyız. Aynı ürünlerin farklı yerlerde farklı fiyatlarda satılabileceğini unutmamalıyız. Evet, unutmamalıyız. Bir ürün A marketinde beş lira olabilir, aynı ürün B marketinde sekiz lira olabilir. Mutlaka bunların farklı fiyatlara satılabileceğinin farkında olmalıyız ve bir ürün almadan mutlaka bir inceleme yapmalıyız ve bütçemize uygun olanı seçmeliyiz. Doğru. Beslenme, barınma, giyinme sosyal ihtiyaçlarımızdandır. Hayır, sosyal ihtiyaçlarımızdan değil, temel ihtiyaçlarımızdandır. Bunların biri karşılanmadığında e, hayat şartlarımız zora girer ve e, hayati tehlike yaşayabiliriz. Yani cevabımız B. Devam edelim. Diyor ki hangisinin garanti belgesi yoktur? Garanti belgesi hangi ürünlerde vardı? Televizyon, çamaşır makinesi gibi dayanıklı mallarda vardı. Peki çamaşır makinesinde var mıdır? Evet, çamaşır makinesinde garanti belgesi vardır. Televizyonun da vardır. Cep telefonu da vardır ama deterjanın bir e, garanti belgesi yoktur.
Dayanıklı tüketim mallarından değildir deterjan. Devam ediyoruz. Beşinci soruya bakıyoruz. Diyor ki aile bütçesi yapılırken yukarıdakilerden hangi, e, yukarıdakilerden hangilerine dikkat etmemiz gerekir? E, gelir ve giderler arasında denge kurarak bütçe yapmalıyız. Evet, gelirimizin giderimizin farkında olarak bir bütçe yapmalıyız. Bütçemizi isteklerimize göre yapmalıyız. Hayır, ihtiyaçlarımıza göre yapmalıyız. Bütçemizi ihtiyaçlarımıza göre yapmalıyız. Evet, daha demin söyledik zaten. Fiyatı ucuzsa ihtiyacımızdan fazla almalıyız. Hayır, ihtiyacımız kadar almalıyız. Bu da yanlış. Hangisi doğru? bir ve üç. Ee, şimdi diğer sayfaya geçiyoruz. Yedinci soruyla devam edeceğiz. Diyor ki Ahmet'in marketten konserve alırken aşağıdakilerden hangisine dikkat etmesine gerek yoktur? Şimdi konserve alırken son kullanma tarihine dikkat etmeli. E, tarihi geçmişse almamalı. T S E damgasına evet kaliteli bir ürün mü, nasıl bir ürün, güvenilir mi? Bakmalı. Evet. Yedinci sorumuza devam ediyoruz. Ahmet'in marketten konserve alırken aşağıdakilerden hangisine dikkat etmesine gerek yoktur? Son kullanma tarihine dikkat etmeli. Eğer tarihi geçmişse almamalı. T S E damgasına dikkat etmeli. Ürünün kaliteli ve güvenilir olduğuna dair. Fiyatına evet bütçemize uygun olanı almalıyız. Kutunun biçimine dikkat etmesine gerek yok. Kutu kare mi, yuvarlak mı, şekli bizim için önemli değil. Kutunun işte biçimine dikkat etmesine gerek yok. Devam ediyoruz. Bir sonraki sayfaya geçiyoruz. Ee, bakalım. İkinci soruya bakıyoruz. Diyor ki alışveriş yaparken yukarıdakilerden hangilerine dikkat etmeliyiz? Üretim ve son kullanma tarihi. Evet, dikkat etmeliyiz. Fiyat ve kalitesine evet bütçemize uygun olanı almalıyız. Evet, ihtiyaçlarımıza, ihtiyaçlarımıza, önce ihtiyaçlarımızı almalıyız, sonra isteklerimize geçmeliyiz. Ürünün reklamına, hayır reklamına e, çok fazla dikkat etmemeliyiz. Reklamda abartılarak ürün hakkında bilgi verilebilir ama biz kendi ihtiyaçlarımıza yönelik ve e, ürünle ilgili ürün gerçekten kaliteli almalıyız. O yüzden bu değil. Cevabımız bir, iki, üç. Devam ediyoruz. Beşinci soru. Diyor ki aşağıdaki seçeneklerden hangisi aldığımız bir ürünle ilgili sorun yaşadığımızda başvurabileceğimiz kurumlardan biri değildir? Evet. Bakıyoruz. E, TÜKODER, evet, e, bir ürünle ilgili sorun yaşıyorsak, ürünü iade etmekte sorun yaşıyorsak, almıyorlarsa buraya başvurabiliriz. E, tüketici sorunları hakem heyeti, evet yine bir sorun yaşıyorsak buraya başvurabiliriz. Sanayi ve Ticaret Bakanlığı, evet onlar da bu konuyla ilgileniyor ama Çevre Koruma Derneği biz bir ürünle ilgili sorun yaşadığımızda bununla ilgilenmiyor. Devam ediyoruz. Bir sonraki sayfaya geçiyoruz. Ee, on ikinci soruya bakıyoruz. Diyor ki buna göre yukarıdaki ev hanımı için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Ev hanımı diyor ki bir malı satın alırken bazı özelliklerine dikkat edelim. Garanti belgesi ve fiş alın. O zaman bilinçli bir tüketicidir. Evet, garanti belgesi ve fiş aldığına göre ve bazı özelliklere dikkat ettiğine göre bilinçli bir tüketici. Ee, problemli bir insandır. Buna karar verebilecek bir cümlemiz yok. Cimridir. Hayır, bunu da ifade eden bir içerik yok. Ekonomik durumu kötüdür. Hayır, bununla ilgili de bir bilgi yok ama bilinçli bir tüketicidir. Evet, doğru. Bakıyoruz. Soru çözümümüz burada bitti. Ee, hep birlikte e, sosyal sevincindeki kitaplara baktık ama siz ders notlarım ve diğer kaynaklardaki soruları çözmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.